Yaklaşık 15 milyon öğrenci, 60 bin okul ve öğretmenle birlikte 1 milyona yakın personeliyle dünyanın sayılı büyüklükteki organizasyonlarından biri olan Milli Eğitim Bakanlığımıza bağlı okullarda yürütülen iş ve işlemlerde çoğunlukla kağıt belgeler kullanılıyordu. Öğrenci kayıtlarından nakil işlemlerine, öğretmenlerin not defterlerinden not çizelgelerine, devam devamsızlık kartonlarına kadar milyonlarca belge kağıttı. Bu durum büyük kaynak israfına, veri yönetiminde ve iletişimde çok çok fazla iş gücü ve zaman kaybına neden oluyordu. Eğitim ve öğretimin verimini de düşürüyordu. Oysa bilişim çağında başarmanın yolu, bilgiyi, zamanı ve kaynağı iyi yönetmekten geçiyor. Tasarrufsa hem medeni bir toplum olmanın hem de kadim kültürümüzün bir öğretisi. Bu nedenle tüm bu kayıplara bir dur dedik. Milli Eğitim Bakanlığı E-Okul Yönetim Bilgi Sistemi E-Okulu yaptık ve hizmetinize sunduk. Bu sistemle okullardaki birçok işlem saniyeler içinde mümkün hale geldi. Belgeyi oluşturmak ve yerine ulaştırmak saatler almıyor artık. Gelin e-Okul'a birlikte bakalım. E-Okul, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı resmi, özel, yurt içi ve yurt dışında bulunan tüm örgün ilkokul, ortaokul, lise ve bağımsız anaokullarını kapsayan, öğrencilerle ilgili bütün iş ve işlemlerin elektronik ortamda yapılmasına, ilk kayıttan mezuniyete kadar olan süreçte eğitim, öğretime dair tüm bilgilerin sistematik ve fonksiyonel olarak saklanmasına yönelik web tabanlı okul yönetim bilgi sistemidir. Sistemin temel bileşenleri öğrenci işlemleri, okul kurum işlemleri, sınav işlemleri, Milli Eğitim Müdürlükleri işlemleri ve bakanlık işlemleri olarak sınıflandırılabilir. E-Okul kullanıcı kitlesi, Milli Eğitim Bakanlığı merkez personeli, il ve ilçe müdürlükleri, okul kurum yöneticileri, öğretmenler, öğrenciler ve velilerden oluşur. Web tabanlı merkezi sistem mantığıyla çalışan e-okula, tüm kullanıcıların 7/24 erişimi mümkündür. Şimdi size e-okul üzerinde yapabileceğiniz işlemlerden birkaç örnek verelim.
E-okulda öğretmen konumunda bir kullanıcıysanız, öğrencilerin sınav notlarını, ödev ve performans notlarını artık not defterine değil, e-okul sisteminde elektronik ortama kaydediyorsunuz. Sistem dönem ve yıl sonu ortalamalarını otomatik olarak hesaplıyor. Öğrencilerin tüm derslerine ait not bilgilerini, verdiğiniz ödevlerin teslim tarihlerini ve devam devamsızlık bilgilerini sistem üzerinden takip edebilirsiniz.
Kızım, bugünkü sınavın nasıl geçti?
Hemen e-okula bakayım. Öğretmenimiz notları girmiş mi? 85 almışım. E-okulda öğrenci konumunda bir kullanıcıysanız haftalık ders programlarınızı, okula giriş çıkış saatlerinizi ve sınav tarihlerinizi e-okuldan takip edebilir, her bir ders için sınav sonuçlarınızı, ödev ve performans notlarınızı öğrenebilirsiniz. Devam devamsızlık durumunuzu kontrol edebilir, il ilçe müdürlüğünün ya da okulunuzun sizlere iletmek istediği duyuruları da e-okuldan takip edebilirsiniz. Merkezi sınavlara başvuru yapabilir ve bu sınavların sonuçlarını da yine e-okuldan öğrenebilirsiniz. E-okulda okul kurum yöneticisi konumunda bir kullanıcıysanız, e-kayıt bölümüyle öğrenci kayıtlarını ve nakil işlemlerini sistem üzerinden yapabilir, öğrencilerin okula devam devamsızlıklarını takip edebilirsiniz. Merkezi sınavlar da dahil olmak üzere okulunuzla ilgili tüm sınavlarda yönetimin yürütmesi gereken işlemleri, öğrenci yaptırım ve disiplin işlemlerini ve mezuniyet diploma işlemlerini yapabilir, sistem üzerinde e-karne hazırlayabilirsiniz. Okulunuzdaki şube işlemlerini, pansiyonlu bir okul yönetiyorsanız, pansiyonla ilgili tüm işlemleri de e-okul üzerinden yapabilirsiniz. Pansiyonla ilgili tüm işlemleri de e-okul üzerinden yapabilirsiniz.
Bizim çocuk gelmedi mi daha? Acaba karnesi nasıl olacak?
Gelmedi. Ben dayanamadım, e-okuldan baktım. Karnesi çok iyi. E-okulda veli konumunda bir kullanıcıysanız, velisi olduğunuz öğrencinin geçmiş yıllara ait notları da dahil olmak üzere güncel ders notlarını, davranış ve devam devamsızlık durumunu takip edebilirsiniz. Haftalık ders programları, sınav tarihleri ve tüm sınav sonuçları hakkında bilgi edinebilir, öğrencinin e-karnesini, yıl sonu notlarını ve aldığı belgeleri sistem üzerinden öğrenebilirsiniz. Okul ve öğretmen duyurularını görebilir, öğrencinin hangi kitapları okuduğunu da takip edebilirsiniz. Nakille ilgili bir işleminiz varsa bunu da sistem üzerinden takip edebilirsiniz.
Öğrenci hakkında anlık bilgilenmek isteyen velilerimizi de unutmadık. 8383'e yani e-okul SMS bilgilendirme sistemine üye olan velilerimize bütün bu bilgileri kısa mesaj olarak gönderiyoruz. Üstelik resmi Milli Eğitim Bakanlığı uygulaması olan Mobil Veli Bilgilendirme Sistemi uygulamasını Apple Store ve Google Play'den e-okul VBS araması yaparak cep telefonunuza ve diğer mobil cihazlarınıza ücretsiz indirebiliyorsunuz. İndirdiğiniz uygulamanın Milli Eğitim Bakanlığı uygulaması olmasına dikkat edin. E-okulun bireysel kullanıcılara sunduğu birçok kolaylığın yanında Milli Eğitim Bakanlığı'na sağladığı kurumsal katkılar ve Türk Milli Eğitim Sistemi'ne kazandırdıkları da oldukça önemlidir. E-Okul, bakanlığın analiz, planlama, karar alma ve karar destek süreçleri için ihtiyaç duyduğu anlık ve geçmişe dönük her türlü istatistiksel veriyi en kısa sürede ve en güvenilir şekilde sunarak stratejik bir ihtiyacı karşılıyor. Okul ve kurumlarda ekstra yazılım kullanılmasını önleyerek program lisansı satın alma, teknik bakım hizmeti ve yedekleme gibi büyük maliyetleri de ortadan kaldırıyor. E-okul, öğrenci nakli ve merkezi TEOG sınavları gibi milyonlarca öğrenciyi ilgilendiren işlemlerin maksimum verimlilikte planlanarak uygulanmasına imkan sağlıyor. İnternet erişimi olan her yerden 7/24 kullanılabildiğinden bilgi edinmeyi ve çalışmayı zamandan ve mekandan bağımsız hale getiriyor. Sistem üzerinde yapılan her işlemin kurum ve kullanıcı bazında merkezi güvenlik kayıtlarının tutuluyor olması denetim işlemlerine kolaylık getiriyor. Yazılım altyapısı ve mimari omurgasıyla üst düzey bilgi güvenliği ve yeni teknolojilere kolayca entegre edilebilme özellikleri taşıması nedeniyle gelecek projeksiyonu sağlıyor. Milli Eğitim Bakanlığı kurumsal hafızasına önemli katkılar sağlıyor. Bilgiyi ve iletişimi iyi yöneten, dijital dünyayı doğru okuyan, arşivini güvenli ve doğru verilerle donatıp bilgiyi koruyan, hızlı ve doğru analizler yapan, kararları bu temellerin üstüne kuran ve uygulayan toplumlar büyük ve güçlüdür. Zaman kaybetmeye gelmez. E-okul sayesinde bugünün işini yapmak, geçmişe ulaşmak ve gelecek için bugünü saklamak artık çok kolay. Milli Eğitim Bakanlığı.